Lan yanım mikrofon düştü.
Hocam. Süper oldu hocam.
Evet, geçen sene rakip olarak tanıdığım bir takım. Tabii bu sene ayrılan arkadaşlarımız oldu aramızdan. Transfer yapmaya çalışıyoruz. Bu zor durumda biliyorsunuz federasyonumuz bir karar çıkardı yabancı sayısı ile ilgili. Orada her kulüp gibi biz de bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Yerli açısından daha çok diyelim. Çünkü 3 yerli oynaması gerekiyor. Yapacağımız transferler iyi araştırmamız gerekiyor. Çünkü istediğiniz transferleri tam anlamıyla bulamıyorsunuz. O yüzden biraz zaman alıyor transfer konusu. Zaten şu an baktığımızda çok fazla ligimizde olsun çok fazla transfer yapılmadı birkaç kulüp dışında. Biz de inşallah önümüzdeki günlerde veya önümüzdeki hafta birkaç transfer daha aramıza katılacak. Takımımız iyi çalışıyor. Antep'te başladık 27'sinde. Bir haftalık süreç orada geçti. İyi bir gözlenim izledik. Futbolcu istekli, arzulu takım. Eksik gelen arkadaşlarımız oldu fiziksel olarak. Tabii kamp dönemi çalışmak için var. O yüzden çalışarak o eksikliklerini gidermeye çalışacağız arkadaşlarımızın. Genellikle biliyorsunuz yağ oranları ile ilgili sıkıntılar oluyor. Her takımda olduğu gibi bizde de bazı sıkıntılar var. Ama istediğimiz noktaya arkadaşlarımızı sezon başladığında getirmiş olacağız. Valla biliyorsun bu ekonomi işi. Sonuçta iyi transferler yapmak istiyorsanız biraz kesenin ağzını açmanız gerekiyor. Ama rakamlar biraz yüksek. Hele de yerli futbolcuda. Şu an yerli futbolcunun değeri bir kat daha artmış oldu bu kuraldan dolayı, yabancı kuralından dolayı. Herkes tabii elindeki malzemeyi pahalıya satmaya çalışıyor doğal olarak. Yabancı konusunda zaten 14 yabancı ama 8'ini oynatabileceğiz. O yüzden yabancı konusunda seçimlerimizi doğru yapmamız gerekiyor. Orada hangi mevkilerde oynatacağımız futbolcular, yerlileri hangi mevkilerde oynatacağız, değiştirmeleri olduğundan nasıl yapmamız gerekiyor. Daha önce de söylediğim gibi bu sezon hesap makinesi satın aldık. Onu kulübeye koyacağız, hesaplayacağız nasıl değiştirmeleri yapacağımızdan dolayı. O gerekli olacak.
Söylediğim gibi transfer piyasasında zaten araştırıyoruz. Birkaç eksiğimiz var. Tahminen bir 5-6 transfer daha yapmayı düşünüyoruz. Hazırlık maçları var. Hazırlık maçlarında futbolcu arkadaşlarımızı göreceğiz. Ona göre gidenler de olacak. Gelenler de olacak. Yani eksiğimiz söyledik mi? Transfer konusunda forvette eksiğimiz var. Forvet'te iki transfer daha yapmayı düşünüyoruz. Sol bek mevkiinde İbrahim Pehlivan'ı transfer ettik yerli olarak. Bir yabancı transferimiz daha olacak. Orta sahada olsun. Bir ihtimal stoper mevkisinde de bir transfer daha yapmayı düşünüyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu transferleri gerçekleştirip Avusturya kampında tam takım şeklinde gitmiş oluruz. Ben her zaman söyledim, yabancı konusu serbest olması gerektiğini her konuşmada 2 senedir söylüyorum açıkçası. Baktığımızda yabancı konusu serbest olduğunda daha çok yerli futbolcu yurt dışına gönderdi ve başarılı olan arkadaşlarımız var. Nedeni buradaki futbolcu, yerli futbolcu kendini daha çok zorlamak zorunda oluyor. Şimdi ama öyle olmamış olacak. 3 tane zaten benim yerim garanti gibi görecek. Zaten yerli kulübede de olacak. Bir ihtimal yerli yerliyle değiştirebileceksin. Veya yabancı çıkarıp yerli oyuna sokman gerekiyor. Ama bir sakatın olduğu zaman bir kişinin yüzünden belki iki değişiklik yapmak zorunda kalacaksınız. Onlar bence biraz sorun olacak gibi. Geçmişe dönmeyelim, hatırlatabilirim. 8 milyon dolarlar ödendiği yerli futbolcular var.
Evet hocam. Bayağı da 2005'ti galiba, değil mi hocam?
O kadar hatırlayamıyorum, onları düşünüyorum. O kadar geriye dönmek istemiyoruz ama bunlar oldu. Nedeni işte bu. Yerli kural veya yabancı kuralından dolayı. Ha, neden kuralı getirdiler? Bir duyduğum kadarıyla altyapıdan futbolcu çıkmıyor diye bu kural geldi. Doğru mu?
Doğru hocam.
Ama yabancı kuralı altyapıyla hiçbir ilgisi olmadığını oturup haftalardır konuşabiliriz. Çünkü altyapı farklı bir alan. Oraya farklı düzenlemeniz gerekiyor, kurmanız gerekiyor. Yatırımı farklı yapmanız gerekiyor. O yüzden zaten o Türkiye'de en büyük eksiğimiz altyapı, altyapı yatırımı. Altyapı şey değil. Gidip başka takımdan en iyi gençlere satın alalım, bizim altyapıya getirelim, çıkaralım. O değil. Altyapıda eğitimi doğru vermeniz gerekiyor gençlere. Nasıl okulda sınıf sınıf her sene gençleri eğitiyorsunuz. Futbolda da öyle.
O doğru olmadığında A takımı da yeterince futbolcu çıkmıyor. O yüzden mecbur cebinizden para çıkararak futbolcu almak zorunda kalıyorsunuz. Ama bu 1-2 sene içerisinde olacak bir iş de değil. Şimdi alt tabii Türkiye'de bizim şu an baktığımızda ülkemizde en iyi Altınordu yapıyor. Yeterince de futbolcu da çıkarıyor. Yeterince klas futbolcuları yurt dışına da ve yurt içinde de büyük kulüplere sattılar. Hemen hemen Altınordu gibi en az 15 kulüp olması lazım. Oraya geldiğimizde o zaman farklı bir boyuta gelmiş olacağız. Her
O zaman kontenjan etkiler değil mi hocam?
zaman biz Avrupa'yı baz alıyoruz. Baz alıyoruz ama bir şey yaptığımız yok. Sadece konuşuyoruz. Almanya'dan bahsediyoruz. Almanya'da 3,5 milyon Türk yaşıyor. Oradan daha çok futbolcu çıkıyor. Tabii son 2 senede Gaziantep 8 ve 9. sırada tamamladılar. Biz inşallah yapacağımız transferlerle bunu biraz daha yukarı çekmek istiyoruz. Daha iyisini yapmaya çalışacağız. İnşallah üst sıralarda yer alırız. Tabii şimdi sen sıralama belki soracaksın. Sıralama bir şey söylüyorum. Bu 3 olur, 4 olur, 5 olur, 1 olur. Bilemiyorum. Bu kamp dönemini geçirip Avusturya kamp dönemini yaşadıktan sonra, geçtikten sonra daha net nerede seyredebileceğimizi tahmin edebileceğiz.
Hocam.
Zaten Antep son 2 senedir 5-3-2 sistemiyle oynadılar. Takım da buna alışık. Şimdi alışmış olan bir sistemi tamamen değiştirme hiçbir anlamı olmaz. Biz de aynı sistemden, ona yakın söyleyeyim, sistemden devam edeceğimizi düşünüyorum. Onun bir varyasyonları var. O varyasyonların hepsini en iyi şekilde değerlendireceğimizi düşünüyorum. Bu zaman zaman bazen belki dörtlüye de dönebileceğiz. Sakatlık olacak, sarı kart cezalısı olacak. Futbolcularım tüm oynayacağımız o sistemlere hepsi alışkın olacak. Bazılarının %50'si zaten full anlamına geliyor.
Evet hocam. <laughs> Öyle.
Localarda da zaten aynı.
Öyle olacak hocam.
Tabii taraftarsız futbol zaten olmuyor. Geçen sene zaten yaşadık. Taraftar olmuş olsaydı daha farklı her şey seyredebilirdi. Bazı takım kulüpler için. Tabii taraftarla bu sene olması her kulüp açısından daha güzel olacak. Daha heyecanlı olacak. Taraftarlarıma mesajım, iyi günde ve kötü günde de her zaman takımının yanında olsunlar. Takımı en iyi şekilde desteklesinler. Biz elimizden geleni yapacağız. Bundan emin olsunlar.
Makineden kurtulalım. Göğe çıkar.
Hocam manken gibisin daha. Böyle de bir güzelliği yakalayalım.
Ya hoca benim biraz göbek yaptım. <laughs>